bin dokuz yüz doksan sekiz yılı sonlarında Pakistan'ın Lahor kentinde dikkat çeken bir durum yaşanmaya başladı. Şehirde ard arda çocuk kayıpları bildiriliyordu. Önce birkaç aile çocuklarının eve dönmediğini söyledi. Ardından sayı artmaya başladı. Haftalar geçtikçe bu sayı onlarcayı buldu. Kayıp ilanları yerel gazetelerde, sokak direklerinde ve polis merkezlerinde asılıydı. Ancak çoğu çocuk ailesiz ya da sokakta yaşayan çocuklardı. Kimisi dilencilik yapıyor, kimisi ayakkabı boyacısıydı. Bazıları daha küçük yaştaydı ve tek başına hayatta kalmaya çalışıyordu. Bu yüzden kaybolmaları uzun süre kimsenin dikkatini çekmedi. Yetkililer kayıpların bu kadar artmasına rağmen etkili bir soruşturma başlatmadı. O dönem Pakistan'da sokak çocukları genellikle göz ardı edilen, görünmeyen bir kitle olarak görülüyordu. Toplumun en alt tabakasında yer alan bu çocukların başına ne geldiğini kimse tam olarak bilmiyordu. Aileleri olmayan, korunmasız, kayıt dışı yaşayan bu çocukların çoğu resmi kayıtlarda bile geçmiyordu. Lahor sokaklarında sessiz ama derin bir korku oluştu. Bazı çocuklar bir daha hiç görülmedi. Bazıları ise günler, haftalar sonra ceset halinde bulundu. Kimisi nehir kıyısına atılmış, kimisinin kimliği bile tespit edilemedi. Cinayetler vahşiydi. Bazı cesetlerde boğulma izleri vardı. Ancak ortada sağlam bir delil yoktu. Polis faile dair net bir ipucu bulamıyordu. Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda beklenmedik bir gelişme yaşandı. Bir sabah Lahor Emniyet Müdürlüğü'ne ve aynı anda yerel bir Urduca gazeteye birer mektup ulaştı. Aynı içerikteki bu mektuplar Pakistan tarihinin en karanlık olaylarından birinin aydınlatılmasına neden oldu. Mektupta yazar kendisinin yüz erkek çocuğunu boğarak öldürdüğünü söylüyordu. Kurbanların yaşlarının altı ile on altı arasında olduğunu, çoğunun sokakta yaşadığını, sahipsiz ve yalnız çocuklar olduğunu yazıyordu. Cesetleri evindeki hidroklorik asit dolu varillerde eriterek yok ettiğini, kalan kalıntıları ise Ravi Nehri'ne attığını açıkça belirtiyordu. Yazının sonunda açık adres vardı. Notun son cümlesi oldukça netti. Cesetleri özellikle bıraktım, gelip kendiniz görün. Polis belirtilen adrese aynı gün baskın düzenledi. Evde bulunan manzara uzun süre kamuoyunun hafızasından silinmedi. İçeride içinde sıvı bulunan iki büyük plastik varil vardı. Varillerde insan kalıntıları açıkça görülüyordu. Yarı erimiş kemikler, kıyafet parçaları ve duman çıkaran asit. Duvarlarda çocuklara ait onlarca fotoğraf vardı. Her biri şeffaf dosyalara yerleştirilmiş, kenarlarına kurbanın adı, yaşı ve ölüm tarihi yazılmıştı. Evde ayrıca bir zincir düzeneği, boğma aracı olarak kullanıldığı tahmin edilen metal halkalar ve kan lekeleri bulundu. Odaların birinde olayları detaylı şekilde anlatan bir günlük de ele geçirildi. Her şey sistemliydi. Deliller düzenli şekilde arşivlenmişti. Fail bu evi cinayetler için kullanmış, tüm süreci belgelerle kaydetmişti. Aynı evde kalan dört genç erkek gözaltına alındı. Bunlar failin tanıdıklarıydı. İddiaya göre bazıları cinayetlere yardım etmişti. İçlerinden biri sorgu sırasında karakol penceresinden atlayarak hayatını kaybetti.
Olay intihar olarak kaydedildi. Diğer üçü tutuklandı. Polis katilin peşine düştü. O güne kadar ismi açıklanmamıştı. Ülke genelinde büyük bir insan avı başlatıldı. Ancak tam bir ay boyunca aranan kişi bulunamadı. otuz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz günü katil kendi rızasıyla ortaya çıktı. Lahor'daki Daily Jang gazetesinin ofisine giderek teslim olmak istediğini söyledi. Polis oraya çağrıldı ve zanlı gözaltına alındı. Failin adı Javed Iqbal'di. Javed Iqbal bin dokuz yüz elli altı yılında Lahor'da doğdu. Ailesi varlıklıydı. Babası tüccardı. Altı çocuklu bir ailenin ferdiydi. İkbal, İslam High School'da eğitim aldı. Daha sonra İslam College Railway Road'da devam etti. Üniversite eğitimi sırasında kendi işini kurdu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında babasının desteğiyle Lahor'un Shadbagh bölgesinde iki villa satın aldı. Bu evlerden birinde yaşamaya başladı. Diğerinde çelik eritme işi yaptı. İlerleyen yıllarda çevresine evsiz çocukları topladı. Onlara yemek, kıyafet ve barınma imkanı sağladı. Çoğu insan onu yardımsever biri olarak tanıdı. Ama gerçek başkaydı. İkbal'in geçmişinde çocuklara yönelik cinsel istismar suçlaması da vardı. Daha önce gözaltına alınmış ancak delil yetersizliğinden serbest bırakılmıştı. Bu olaydan sonra devlete ve sisteme karşı içsel bir öfke taşıdığı düşünülüyordu. Gözaltında verdiği ifadede cinayetleri işlediğini kabul etti. Her şeyi planladığını, kurbanlarını özellikle sokakta yaşayan çocukların arasından seçtiğini anlattı. Onları evine davet ettiğini, yemek verdiğini, ardından boğarak öldürdüğünü söyledi. Cesetleri asitle yok ettiğini, kalan kalıntıları nehre attığını belirtti. Ayrıca öldürdüğü her çocuğun kaydını tuttuğu bir defter olduğunu açıkladı. Evde bulunan günlükte her kurban için tarih, yöntem ve ayrıntılar vardı. El yazısıyla yazılmış bu notlar evdeki diğer belgelerle birlikte İkbal'e aitti. Ancak mahkemeye çıktığında tüm bu ifadelerini reddetti. Gözaltında işkence gördüğünü, bu nedenle sahte itiraflarda bulunduğunu iddia etti. Suçlamaları inkar etti. Tüm bu olayın bir kurgu olduğunu, kimseyi öldürmediğini savundu. Mahkemeye yüzden fazla tanık çağrıldı. Evdeki fiziksel deliller, yazılı belgeler, kurbanların ailelerinin ifadeleri ve asit içinde bulunan kalıntılar bir araya getirildi. Tüm bu deliller İkbal'in suçlu olduğunu ortaya koydu. on altı Mart iki bin tarihinde karar açıklandı. Mahkeme Javed Iqbal'in yüz çocuğu boğarak öldürdüğüne hükmetti. Karar, İslam hukukunda yer alan kısas ilkesine dayandırıldı. Yani suçlunun da öldürdüğü yöntemle cezalandırılması istendi. Mahkeme şu şekilde hüküm verdi. Sanık halkın önünde boğularak idam edilecek, cesedi yüz parçaya ayrılacak ve asitle eritilecek. Ancak bu ceza infaz edilmedi. Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşlarının tepkisi üzerine karar geri çekildi. İkbal'in cezası geleneksel idam cezasına çevrildi. İkbal, suç ortağı Said Ahmet ile birlikte Kot Lakhpat cezaevine gönderildi.
Aynı hücrede kaldılar. sekiz Ekim iki bin bir sabahı her ikisi de hücrede asılı halde bulundu. Resmi açıklama ikisinin de intihar ettiğini belirtti. Ancak otopsi raporlarında ikisinin de vücudunda darp izleri tespit edildi. Olayın intihar mı yoksa infaz mı olduğu hiçbir zaman netleşmedi. Javed Iqbal, Pakistan tarihinin en kanlı seri katili olarak kayıtlara geçti. Resmi kayıtlara göre yüz çocuk onun kurbanı oldu. Ancak bazı kaynaklara göre sayı daha fazla olabilir. Geride adalet bekleyen yüzlerce aile, kapanmayan bir toplumsal yara ve cevapsız kalan onlarca soru kaldı. Bugün bile Lahor'un bazı sokaklarında kaybolmuş çocukların solmuş fotoğrafları bulunabiliyor. Ve o çocuklar hala geri dönmedi.